Heyecanlıyım. Babam kutsal topraklarına geldiğinde çok heyecanlıyım. Şu anda konuşabilecek şeyim yok. Allah herkese ümmeti Muhammed'e nasip etsin. Anneme babam sonra bize nasip etsin.
İnşallah hepinizi öyle çağırırım.
Bu kadar söyleyeceğim. Çok mutluyum.
Başka malı boş.
Heyecan. Evet. Uzun bir hasretle, özlemle beklediğimiz ilk heyecanlı gördüğüm heyecanlandığımda vücut yaşımda öyle yapıyorum abi.
Allah razı olsun.